Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bu videomuzda neler göreceğiz? Atatürk dönemi dış politikayı göreceğiz. Atatürk'ün dış politikada belirlediği ilkeleri, ondan sonra birinci dönem dış politika içerisinde olan Musul meselesi, yabancı okullar meselesi, dış borçlar meselesi, nüfus mübadele sorunu işleyeceğiz sevgili dostlarım. Peki bakalım arkadaşlar, Atatürk dönemi dış politika hakkında neler bileceğiz? Atatürk dönemi dış politikasını Lozan'dan kalan sorunlar belirlemiştir. Yani burada şunu demeye çalışıyoruz. Lozan'dan kalan sorunlar ne yapılmaya çalışılmıştır? Çözülmeye arkadaşlar ne yapılmıştır? Çalışılmıştır. Bunu ne yapmayalım? Unutmayalım. Lozan'da biz sorunları çözdük ama Lozan'dan sonra tekrardan gündeme gelen konular var. Atatürk dönemi dış politikayı belirleyen temel unsurlar arkadaşlar, Lozan'dan kalan sorunları neye göre çözmek? Misak-ı Milli'ye göre çözmektir. Peki Atatürk dönemi dış politikasında hem Lozan'dan kalan arkadaşlar sorunlar çözülmeye çalışılmış, hem uluslararası barışın sağlanması ve korunması için bazı girişimler ne yapılmıştır? Bulunmuştur sevgili dostlar. Peki Türkiye dış politikada Atatürk'ün belirlediği, belirlediği dış politika ilkelerini temel ilke, temel kriter, temel ilke olarak almıştır sevgili dostlar. Peki bakalım Atatürk'ün belirlediği dış politika ilkeleri nelerdir? Mesela bir, tam bağımsızlık devlet anlayışını dış politikaya ne yapmıştır arkadaşım? Hakim kılmıştır. Yani Atatürk şunu söylemiştir. Kurtuluş Savaşı'nı kazandık ama bir devletin baskısı altında kalmayacağız demiştir. Ve dış politikada Mustafa Kemal her zaman neyi savunmuştur? Tam bağımsız savunmuştur. Peki Mustafa Kemal demiştir ki hem başka devletin iç işlerine karışmayacağız, kendi iç işlerimize ne yapmayacağız arkadaşlar? Karıştırmayacağız. Yani bu iki maddede de Mustafa Kemal neyi ilke almış arkadaşlar? Bağımsızlığı Mustafa Kemal ilke almıştır. Peki dış politikada misak-ı milliden taviz verilmemesini istemiştir. Tamam, şu tuzağa düşmeyeceğiz. Mustafa Kemal misak-ı milliden taviz verilmemesini istiyor. Misak-ı millinin çoğu maddesini gerçekleştiriyor ama misak-ı milli arkadaşlar eğer tamamen gerçekleşti derse arkadaşlar hata yaparız. Misak-ı milli oranlama yapalım. Misak-ı milliye şöyle diyelim arkadaşlar, yüz x diyelim, tamam mı? Biz misak-ı millinin seksen x'ini gerçekleştirmemiz misak-ı millinin tamamını gerçekleştirdiğimiz anlamına gelmez. Büyük bir çoğunluğunu gerçekleştirdik. Bu tuzağa düşmeyelim. Peki uluslararası ilişkilerde eşitlik anlayışını ne yapmıştır? Gözetmiştir. Eşit olmayı savunmuştur. Dünya barışını korumak ve geliştirmeye arkadaşlar Mustafa Kemal ne yapmıştır? Tekrardan önem vermiştir arkadaşlar. Hatta bir lafı var. Yurtta sulh, cihanda sulh. Sulh ne demek sulh? Sulh barış demektir.
Cihan ne demek? Cihan. Cihan da ne demek? Dünya demektir. E, yurtta sulh, dünyada sulh cümlesi Mustafa Kemal'in dünya barışına katkıda bulunduğunun göster katkıda bulunmak istediğinin göstergesidir. Peki Atatürk dönemi dış politika arkadaşlar, birinci dönem dış politikaya bakacağız. Biz bu birinci dönem dış politika yirmi üç otuz iki yıllar arasını kapsar ve biz bu dönemde arkadaşlar Lozan'dan kalan sorunları ne yapmaya çalışacağız arkadaşlar? Çözmeye çalışacağız. Peki bakalım arkadaşlar neler yaşadık? Mesela Musul meselesi, Musul sorunu. Biz Musul sorunu kimle yaşadık arkadaşlar? İngiltere ile yaşadık. Bunu bilelim. Alın size birinci bilgi, cebe atacağız bunu. Peki. Geriye doğru dönüyoruz. Geriden doğru geleceğiz arkadaşlar. Şimdi Mondros Ateşkes Anlaşması sonrası işgal edilen ilk yer neresidir arkadaşım? Musul'dur. A Y T'ci arkadaşlar bunu ezberlesin. Musul'da ne var arkadaşım? Petrol var. Yani İngiltere burayı petrol olduğu için ne yapmıştır? İşgal etmiştir. Peki Mondros sonrası burası işgal edilmişse Mondros'ta Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na ayrılmıştır. Yani Musul Birinci Dünya Savaşı sonrası işgal edilmiştir. Musul şu an topraklarımızda olmaması Osmanlı Devleti'nin bunu Birinci Dünya Savaşı'nda kaybettiği bir e, doğrusuna çıkarmaz. Mondros sonrası işgal edilen ilk yer Musul olduğu için Musul Birinci Dünya Savaşı sonrasında kaybedilmiştir. Peki arkadaşlar Lozan'da biz bütün ülkelerle sınırımızı çizdik ama çizemediğimiz tek sınır hangi sınırdır arkadaşım? Irak sınırıdır. Peki arkadaşlar neden Irak sınırıdır arkadaşlar? Çünkü Irak sınırında arkadaşlar Türkiye ile İngiltere Irak sınırı meselesinde Musul'u ne yapamadı? Paylaşamadı. Çünkü Musul'da ne var arkadaşım? Musul'da ne var? Petrol var. Bu yüzden arkadaşlar konferans çok uzadı. Konferans çok uzayınca taraflar şunu dedi. E, görüşülemeyen tek konu hangi konu dendi? Irak sınırı konusu dendi. Ve dendi ki madem Türkiye ile İngiltere Musul konusunda bir karara varamıyor, ikisi arasını neye bırak bırakalım? İkili görüşmelere bırakalım denmiştir. Öğrendiğimiz arkadaşlar bilgiler nelerdir? Mondros sonrası işgal edilen ilk yer neresi? Musul. Peki Musul Birinci Dünya Savaşı sırasında mı işgal edildi, sonrasında mı? Sonrasında işgal edildi. Lozan'da çizilemeyen tek sınır hangi sınır? Irak sınırı. Neden? Çünkü Türkiye ile ya da T B B M ile İngiltere Musul arasında ne yapamadı? Paylaşamadı. Konferans çok uzayınca Irak sınırı meselesi ya da Musul meselesi İngiltere ile Türkiye arasında yapılacak neye bırakıldı? İkili görüşmelere bırakıldı. Arkadaşlar önemli bilgi. İngiltere ile Türkiye bin dokuz yüz yirmi dörtte Haliç Konferansı'nda arkadaşlar Musul meselesini görüştü. Hatta arkadaşlar Türkiye'yi burada kim? Ali Fethi Okyar arkadaşım ne yaptı? Temsil etmiştir. Ama taraflar burada uzlaşamadı. Türkiye bölgede neyin yapılmasını istedi? Referandum. Şöyle güzel yazayım.
Referandum arkadaşım yapılmasını istedi. Ama İngiltere buna karşı çıktı. İngiltere neden karşı çıktı? Çünkü bölge nüfusunun Türk ve Müslüman olduğunu biliyor ve seçimi Türkiye'nin kazanacağını biliyor. E, Türkiye niye e, referandum yapılmasını istiyor? Bölge nüfusu Türk ve Müslüman kazanacağını biliyor. İngiltere şunu demiştir. Bölge halkı kendi geleceğine karar veremeyecek kadar e, bir bilgi birikimine sahip değildir. O yüzden bölgede referandum yapılmasını ne yapmaz arkadaşlar? İstemez. Peki arkadaşlar, taraflar Haliç Konferansı'nda anlaşamayınca arkadaşlar konu Milletler Cemiyeti'ne arkadaşlar götürüldü ve Milletler Cemiyeti arkadaşlar çizmiş olduğu Brüksel hattı ile Musul'un Irak'a ait olduğunu ne yapmış arkadaşlar? Kabul etmiştir. Bakın arkadaşlar, hani önce Lozan'da çizilemiyor. Çizemeyince ikili görüşmelere bırakılıyor. Haliç Konferansı toplanıyor. Haliç Konferansı'nda Türkiye Cumhuriyeti diyor ki referandum yapalım. İngiltere olmaz diyor. Olay nereye taşınıyor? Milletler Cemiyeti'ne. Milletler Cemiyeti de ne yapmıştır? Brüksel hattını arkadaşlar ne yapmıştır? Çizmiş ve Musul'un kime ait olduğunu belirlemiştir. Irak'a ait olduğunu belirtmiştir. Peki arkadaşlar, Türkiye olayı Lozan'da çözemedi. Haliç Konferansı'nda çözemedi. Milletler Cemiyeti'nde arkadaşlar Milletler Cemiyeti'nde çözemedi. Yani Türkiye olayı diplomasi yoluyla ne yapamıyor? Bir türlü kendi lehine çözemiyor. Türkiye, ben madem olayı diplomasiye çözemiyorum, ben bölgeye askeri harekat yapacağım ve Musul ne yapacağım? Ele geçireceğim diyor. Ve arkadaşlar Türkiye Musul'a askeri bir harekat düzenlemeye yönelik hazırlık yaparken bin dokuz yüz yirmi altıda arkadaşlar İngiltere arkadaşlar Anadolu'da bir isyan çıkarttırıyor. Şeyh Said ayaklanması çıkıyor. Ve Şeyh Said ayaklanmasıyla uğraşan Türkiye Musul arkadaşlar gereken önemi verememiştir. Yani olayımız şu: içeride bir iç sorun var. İç sorun bizi Musul'a gereken önem vermemizi ne yapıyor arkadaşlar? Önlüyor. Yani bunun yorumu şudur. Dışarıda kuvvetli olmanın şartı içeride de ne olmaktır arkadaşım? Kuvvetli olmaktır. Peki Türkiye Musul'a gereken önemi verememiştir ve bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Anlaşması ile Türkiye Musul'un kime ait olduğunu kabul etmiştir? Irak'a ait olduğunu arkadaşlar kabul etmiştir. Ve arkadaşlar bu bizim misakı milliden arkadaşlar. Bu bizim neyimizdir? Son tavizimizdir. Bunu da arkadaşlar ne yapmayalım? Unutmayalım. Biz Musul'u Irak'a verdik ama arkadaşlar petrolün arkadaşlar petrolün yüzde onunu arkadaşlar yirmi beş yıl süreyle arkadaşlar almayı da ne yaptık? Karşı tarafa kabul ettirdik. Sorumuz şu. Musul'un kaybedilmesi neden olan olay ne? Şeyh Said ayaklanması. Şeyh Said ayaklanması çıktı diye Musul'u kaybediyorsak yorumumuz şu. Dışarıda kuvvetli olmanın şartı içeride de ne olmaktır? Kuvvetli olmaktır. Ve Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Anlaşması'yla Musul'u Irak'a bırakarak bizim Irak'ta olan sınırımız ne yapılmıştır? Çizilmiştir. Dikkat! Bu tuzağa düşmeyin. Türkiye'nin sınırların belirlendiği son devlet Irak değildir. Son devlet ne olacak? Hatay'ı anavatana katacağız ve neresi olacak? Suriye olacak sevgili dostlar. Peki yabancı okullar meselesine geçtik arkadaşlar. Lozan Anlaşması'na göre Türkiye'de bulunan tüm yabancı okullar Türk hükümeti kurallarına ne yapmıştır? Uyma zorunluluğu getirilmiştir. Çünkü bu yabancı okullar ne yapıyordu? Ta Osmanlı zamanında Osmanlı'nın aleyhinde politikalar izliyordu. Lozan'da biz bunun önüne ne yaptık? Geçtik. Dedik ki Türkiye'deki tüm yabancı okullar ne olacak? Türkiye'nin kurallarına bağlanacak. Peki. bin dokuz yüz yirmi dört Tevhidi Tedrisat ve Maarif Kanunu daha sonra çıkarılan Maarif Kanunları hakkında Maarif Kanunları pardon özür dilerim. bin dokuz yüz yirmi dört Tevhidi Tedrisat ve bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılan Maarif hakkında kanun ile arkadaşlar yabancı okullara ek kurallar getirildi. Ve arkadaşlar yabancı okullara ek kurallar getirilmesi beraber arkadaşlar Türkiye'de en fazla yabancı okul bulunduran Fransa ile Türkiye'nin arkadaşlar arası açıldı. Peki getirilen bu kurallar nelerdi? Bu yabancı okullarda dini ayinlerin yapılmaması, e, bu yabancı okullarda tarih, coğrafya, Türkçe, vatandaşlık hocalarının, öğretmenlerin Türk, e, Türkler tarafından, Türk öğretmenler tarafından seçilmesi ne yapıldı? İstendi. E, buna uymayacak olan okulların kapatılması kararı alınmıştı. Fransa arkadaşlar Türkiye'de en fazla yabancı okul olan devlet olduğundan dolayı bu olaya karşı çıkmıştır ve olayı arkadaşlar Milletler Cemiyeti'ne getirmiş, getirmek istemiştir. Ama arkadaşlar Türkiye Lozan'dan kalan tüm sorunlarını Milletler Cemiyeti'ne götürüp çözmeye çalışan Türkiye yabancı okullar meselesinde asla ve asla taviz vermemiş ve olayın Milletler Cemiyeti'ne getirilmesine ne yapmamıştır? Getirilmesine karşı çıkmıştır. Peki Türkiye neden olayı Milletler Cemiyeti'ne getirmesine karşı çıkıyor? Çünkü Türkiye olayı ne olarak görüyor? İç sorun olarak görüyor ve bu Atatürk ilkelerinden hangisiyle alakalıdır? Milliyetçilikle arkadaşlar nedir? Alakalıdır. Bakın biz Lozan'dan kalan sorunlar mesela ne? Nüfus mübadelesi Milletler Cemiyeti'ne getireceğiz. Irak sınırı Milletler Cemiyeti'ne getireceğiz. Suriye sınırı Milletler Cemiyeti'ne getireceğiz. Boğazlar meselesi Milletler Cemiyeti'ne getireceğiz. Ama yabancı okullar meselesini Milletler Cemiyeti'ne getirmeyeceğiz. Peki buradan iki tane soru çıkar. A Y T C arkadaşlar şöyle gelir. Lozan'dan kalan sorunlardan hangisi Milletler Cemiyeti'ne getirilmedi?
Cevap yabancı okullar. Peki yabancı okullar meselesinin Milletler Cemiyeti'ne getirilmemesi Atatürk ilkelerinin hangisiyle alakalıdır? Cevap milliyetçilik. Peki biz neden Milletler Cemiyeti'ne yabancı okullar meselesini getirmedik? Çünkü biz olayı ne olarak gördük? İç sorun olarak gördüğümüz için sevgili dostlar. Peki dış borçlar arkadaşlar. E, Lozan'da T B M M Osmanlı Devleti'nin borçlarından üzerine düşeni taksitle ödemeyi kabul etti. Bu ne demek? Şimdi Osmanlı Devleti'nin içerisinde Sırp vardı borç alanında. Yunanistan arkadaşlar borç alanında yoktu ama Yunanistan devlet kurulduktan sonra, yani şöyle söyleyeyim, Yunanistan borçtan önce bağımsız oldu ama borç alındıktan sonra arkadaşlar Osmanlı toprakları üzerinde e, yayılmacı, hani to- Osmanlı topraklarından toprak ele geçirdiği için borcun bir kısmını Yunanistan'da sahiplenmek zorunda kaldı. Mesela Bulgaristan arkadaşlar, mesela ne diyelim Irak, mesela Suriye, mesela arkadaşlar Mısır, borç alındığı tarihte bunlar Osmanlı sınırları içerisindeydi. Peki borç alındığında bunlar Osmanlı sınırları içerisindeydi. Peki daha sonra Osmanlı Devleti dağılınca arkadaşlar borç Osmanlı'ya kaldı. Peki arkadaşlar T B M M Lozan'da şunu söyledi. Borç alındığı tarihte sınırlarımız içerisinde hangi topraklar, hangi milletler varsa borcumuz onlarla bölüştürülsün dendi. Ve T B M M Lozan'da Osmanlı Devleti üzerinde olan Osmanlı borçlarından üzerine düşen arkadaşlar ödemeyi ne yapmıştır? Kabul etmiştir. Nereye ödemeyi kabul etmiştir? Taksitle ödemeyi kabul etmiştir. Peki T B M M borcunu ödemeyi kabul edince bu sefer Avrupalı devletler Osma, e, Osmanlı zamanında kurulmuş olan Osmanlı Devleti'nin gelirlerine el koyan Düyun-u Umumiye'nin ne yapılmış arkadaşlar? Kaldırılmıştır. Peki Türkiye bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi'ne kadar arkadaşlar dış borcunu ne yapmıştır? Taksitli bir şekilde ödemeye devam etmiştir yalnız. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi çıkınca Türkiye Cumhuriyeti de arkadaşlar borcunu ödemekte ne yapmıştır? Zorlanmıştır. Ve Türkiye Cumhuriyeti borcunu ödemekte zorlanınca Fransa olayı arkadaşlar ne yapmıştır? Milletler Cemiyeti'ne getirmiş ve Türkiye Cumhuriyeti Fransa'ya olan borcunu Amerika'nın çıkarmış olduğu Hoover Moratoriumuna göre ödemeyi kabul etmiştir. Hoover Moratoriumu nedir? bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi çıkınca Amerika tarafından yayınlanmış borcu olan devletin borcunu bir sene ertelemesi arkadaşlar, ertelemesi kabul edilmiştir ve Türkiye Cumhuriyeti Hoover Moratoriumuna dayanarak borcunu ödemeyi ne yapmıştır? Kabul etmiştir sevgili dostlarım.
Peki bizim Fransa'da yaşanan diğer sorunlarımız, sorunlarımız neler? Bozkurt Lotus olayı, Ege kıyı, Ege Denizi'nde Türk gemisiyle, Türk gemisi olan Bozkurt'la Fransız gemisi olan Lotus gemisinin çarpışmasıdır arkadaşlar. Yine arkadaşlar Vagonli olayı arkadaşlar. Vagonli olayı şudur arkadaşlar. İstanbul'da bulunan bir tramvay işletme hak, e, şirketidir. Burası Fransızlara aittir. Burada çalışan Türk memurların Türkçe konuşması yasaklanması üzerine arkadaşlar e, Fransa ile aramızda yaşanan bir sorundur arkadaşlar. E, İstanbul Üniversitesi öğrencileri bu olayı İstanbul'da büyük bir şekilde protesto etmiştir. Ve Adana-Mersin yolları arasında arkadaşlar kurulan bir demiryolu şirketi Fransa'nındır. Ve Türkiye bu Adana-Mersin demiryolu millileştirmesi de arkadaşlar ne yapmıştır? Fransa ile aramızda sorun yaşamasına neden olmuştur sevgili dostlarım. Peki arkadaşlar nüfus mübadelesi sorununa geçtik. Mübadele demek arkadaşlar, mübadele değişim demektir. Bunu unutmayalım. Yani nüfus değişimi. Bunu Lozan'da anlatmıştık. T B M M ile Yunanistan Lozan'da nüfus mübadelesi konusunda ne yapmıştı arkadaşlar? Anlaşmıştı. Yani Türkiye sınırları içerisinde bulunan Rumları Yunanistan'a yollayacak. Yunanistansa sınırları içerisinde bulunan Türkleri nereye yollayacaktı? Türkiye'ye yollayacaktı. Peki bu devletler neden sınırları içerisinde yaşayan Türkleri ve Rumları yollamak istiyor? İleride bir gün e, Türkiye'nin e, Rum hakları nedeniyle Yunanistan'ın iç işlerine karışması önlemeye ya da Yunanistan ileride bir gün Türk hakları nedeniyle Türkiye'nin Yunanistan'ın iç işlerine karışması önlemeye çalışmıştır. Yalnız mübadelede şu önemliydi. Batı Trakya Türkleri, tamam, Batı Trakya Türkleri mübadeleye dahil edilmemişti. Türkiye demişti ki ben tüm Türkleri alırım ama Batı Trakya Türkleri almam dedi. Peki Yunanistan ne dedi arkadaşım Yunanistan? Ben de tüm Rumları alırım. Yalnız İstanbul Rumlarını, Gökçeada Rumlarını, Bozcaada Rumlarını almam dedi. Peki soru şu. Neden bunlar bu bölgede bulunan ırktaşlarını almıyor? Çünkü o bölgedeki etkinliklerini kaybetmek istemiyor. Batı Trakya'da ne kadar çok Türk olursa Türkiye orada o kadar etkilidir. Ee, İstanbul'da, Gökçeada ve Bozcaada ne kadar Rum olursa Yunanistan da o bölgede o kadar nedir etkilidir. O yüzden devletler o bölgedeki etkinliğini kaybetmek istemiyor. Peki. Yunanistan İstanbul'da daha çok Rum bırakmak isteyince Türkiye ile Yunanistan arasında arkadaşlar nüfus mübadele sorunu arkadaşlar yaşanmıştır. Çünkü İstanbul Rumları mübadele dışında olunca olduğundan dolayı İstanbul dışındaki tüm Rumlar İstanbul'a yerleşmiş ve İstanbul'daki Rum nüfusu artmıştır. Türkiye olaya itiraz etmiştir. Demiştir ki e, Los Mondros imzalanıncaya kadar Mondros imzalanıncaya kadar Anadolu'ya pardon İstanbul'a yerleşmemiş olan Rumlar mübadeleye dahil edilecektir demiştir. Ama Yunanistan buna karşı çıkmıştır. Bu olay arkadaşlar Milletler Cemiyeti'ne taşınmasına neden olmuştur.
Peki arkadaşlar, her iki devlet savaş yapacak kadar ortam gerilmiş ama Yunan Başbakan Venizelos'un arkadaşlar Atatürk'ü ziyaretiyle nüfus mübadelesi arkadaşlar ne yapılmıştır? Nüfus mübadelesi sorunu çözülmüştür. Nüfus mübadelesi sorunu şöyle çözülmüştür. Yunan Başbakan Venizelos Atatürk'ü ziyaret etmiş ve arkadaşlar aralarında şöyle bir anlaşma olmuştur. İstanbul Rumlarının İstanbul'a yerleşme tarihine bakılmaksızın hepsi mübadele dışına tutulmuştur arkadaşlar. Ve Venizelos Atatürk'ün bu düşüncesinden dolayı, barışa olan bu katkısından dolayı gelmiştir. Atatürk'ü Nobel'e arkadaşlar, Nobel'e ne yapmıştır? Aday göstermiştir. Bunu da arkadaşlar ne yapmayalım? Unutmayalım. Peki Türkiye nüfus mübadele sorunu çözünce arkadaşlar onun hem Milletler Cemiyeti'ne üye olması hem de Balkan Antantı'nın kurulması ne yapmıştır arkadaşlar? Kolaylaştırmıştır sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.